Müzayedede Paris ekolünden uluslararası sanatçılara devam ediyorum. Selim Turanlar hemen burada gene özgünlüğüyle Parisli olarak değerlendireceğim Mübin Orhon, Selim Turan serisinden bir isim. Selim Turan'ın resimlerinde biliyorsunuz bir yapısalcılık, bir konstrüktivizm vardır. Hem de aynı zamanda da renkler de devreye girer ve bu bana bir yandan da ritim duygusu veriyor. O da müzikle çalışan sanatçılardan. Onun için eserlerinde bir ritim de hissedersiniz. Bu aynı zamanda yapısalcılığı da birleştirir. Yani bu Paris'te oldukları dönemde Türk ressamlarının kendilerini çok özgün bir şekilde ifade edebildiklerini görüyorum. Renkler de çok keyifli. Burada hemen eski dönemine ait bir iş var. Orada daha koyu renklerin, daha kontürlerin daha ince olduğunu görüyorum. Ama daha sonraki dönemlerinde özellikle sarı ağırlıklı, bu bir başyapıt olarak, boyut olarak da büyük bir eser. Son dönemlerinin yansıtıldığı bir işi. Sarı, kırmızı, gri gibi çeşitli renklerle bakın yükselmekte resim. Kalın konturlar kullanılmış. Aynı zamanda da bir ritim hissediyorsunuz. Aynen Zeki Faik İzer'de söylediğimiz gibi bir müzikle birlikte eserleri çalıştıklarını biliyoruz sanatçıların. Hemen bu duvarda Selim Turan'ın daha ufak boyutlu işleriyle karşı karşıyayız. Selim Turan, Paris ekolü, Parisli bir evrensel sanatçımız. Burada daha ufak boyutlu, bol renkli işleri var. Hemen biliyorsunuz o Paris ekolü sanatçılarının en çok uygulamak istedikleri hem soyut sanat ama Batı tekniğiyle Doğu sentezleme fikrini bu resimde görebiliyorum. Bir geometrik, bir Bizans sanki mozaikleri serisini bana gösteriyor. Ama onun dışında o yağlı boyalarında da rastladığım ritim duygulu, konstrüktivist eserleri de hemen bakın bu üç eserde karşımıza çıkıyor. Burada kalın kontürlerin artık daha doğrusu erimeye başladığını, onun yerini ritmin aldığını gösterebilirim eserlerde.